Evet arkadaşlar, Yatırım Abi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber son dönemin en popüler hisselerinden olan ODAŞ'ı inceleyeceğiz. Bildiğimiz üzere ODAŞ son dönemlerde yaşadığı büyük düşüşlerle beraber pozitif trendini bozmuştu. ODAŞ'ın genel olarak hikayesine bakacak olursak, Mart iki bin yirmi iki yılında bir lira elli bir kuruş seviyelerindeyken yaşadığı güzel bir pozitif ivme ile beraber tam sekiz nokta otuz sekiz kat artarak on iki lira altmış altı kuruşu görmüştür. Sonrasında ise bir bocalama dönemine girdi ve akabinde yaşadığı negatif trendle beraber hissenin fiyatı sekiz lira seksen yedi kuruşa kadar indi. Bu da yaklaşık olarak yüzde otuzluk bir değer kaybına tekabül etmektedir. Hissenin yaşadığı her kayıp negatif trend başlangıcı olarak yorumlanmamalıdır. Mesela burada bir düşüş meydana gelmiştir. Ancak hareketli ortalama grafiklerinden yedi günlük yeşil hareketli ortalama grafiği maviyi kesmediği için henüz negatif trende geçti olarak bunu sayamayız. Ancak yukarıda görüldüğü üzere yaklaşık bir aylık bir bocalama döneminin ardından, e, yeşil çizgi mavi çizgiyi keserek hızla aşağı doğru inmeye başlamıştır. Ve bu da negatif trendin habercisidir. Burada son günlere baktığımızda ODAŞ sekiz lira seksen yedi kuruştan işlem görmektedir ve ODAŞ'ın, e, fiyat grafiği doksan dokuz günlük hareketli ortalama grafiğin hemen üstündedir ve bunu destek olarak görmüştür. Yaklaşık on bir Ocak'tan beri, e, bu desteğin üzerinde, e, gitgeller yaparak henüz nereye doğru gideceğinin sinyalini vermemiştir. E, ODAŞ'ın yukarıya mı gidecek, aşağıya mı gidecek, yani bunu anlayabilmemiz için önümüzdeki günlerdeki kapanış fiyatları çok önemlidir. Eğer ODAŞ bu desteğini kırarsa hissede büyük çaplı aşağı yönlü bir ivmelenme başlayacaktır. Eğer ODAŞ desteğini kırmaz ise yukarı yönlü bir pozitif ivmelenme tekrardan başlayabilir. Bu tamamen önümüzdeki günlerde ODAŞ'ın kapanışıyla alakalı bir durumdur. Bunu hep beraber izleyip göreceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Yatırım Abi kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.